Selamlar dostlar. YouTube'a da kayıt açtım. Baştan alayım. Şimdi oynayışımızın tamamını kayıt altına almayacağız. Alırsak çok sıkıcı bir durum oluşur burada. Çünkü ticaret yapacağız, para kasacağız, turnuvalara katılacağız. Turnuvalara gir çık gir çık. Belki turnuvaları şey yapabilirim. Videoda gösterebilirim de. İşte yoldaş arayacağım vesaire. O yoldaki vakitleri videoda göstererek insanları sıkmak istemiyorum. Video kaydı sürekli açık olacak ama gereksiz kısımlarını ben kaldıracağım. Karakterin gelişim aşaması biraz YouTube'da sıkıcı olabilir. İşte asker topla, karakteri geliştir vesaire vesaire. Köylerin görevlerini yaparak köydeki büyüklerle ilişkilerimi iyileştirip oralardan asker almam gerektiğinde full, full bir şekilde asker almak istiyorum. Dolayısıyla tarafsızken herhangi bir krallığımızı kuracaksak da bu mavileri fethederek olacak. Öncelikle mavideki köylerle aramızı iyileştireceğiz. Oralardan güzel güzel asker alabilmek için hamlelerde bulunacağız. Ticaretimizi de buralarda yaparız. Buradan alır buraya satarız, buradan alır buraya satarız vesaire. Daha sonra bu maviler azalmaya ya da çoğalmaya başladı mı bir tane kalesini alacağız bunun. Ondan sonra abi kendi krallığımızı kurup yürüyeceğiz. Yukarıdan aşağı doğru temizleye temizleye ineriz diye düşünüyorum. Bu seri biraz uzun bir seri olacak gibi. 11'e 11. Canımız full. Keseriz bunu ya.
To me! Have at 'em!
Bunların hepsini öldürmezsek şey yapabiliyor muyuz? Alamıyoruz değil mi? Esir almıyor bunları. Han bölgesine git, tutsakları sat, hana git. Bakalım. Belki daha tanışmadığımız için göçebeler gözükmüyor olabilir abi.
Burada kimse yok. Sagora'ya git ve onlara unutamayacakları bir ders ver. Gidelim kurtaralım şunu ya. Para da verecekmiş. Kaçak avcılarla dövüş. Bakalım. <clears throat> Kaç kişiler bunlar? 14 kişiler. Tepedeler. Yalnız bu alan kötü ya. Keşke açığa çıksaydık. Gel gel şuradan gel. Açığa çıkalım. Lan ne attın sen oradan öyle? Sağdan vurdu bak, görüyor musun? Turnuva var mı acaba? Bir bakalım. Abi burası kale. Şehir bulmamız lazım. Şuraya gidelim. Belki turnuvadan iyi kazanç elde ederiz. Arenaya git. Aha da turnuva var. Çok iyi oldu bu. Turnuva yakın dövüş olacak. Ne olacak abi elimizde? Bahis yap. Üzerime bahis yapayım. Turnuvanın ödülü de güzelmiş. Katıl abi. Heh.
Oğlum Allah kahretsin. Abi çıldıracağım. Soldan başkası vurdu, sağdan başkası vurdu. Ya mahvolduk ya. Gitti 150 TL'miz. 150 dinarımız, sikkemiz gitti. Biz mahvolduk değil mi? Kırmızı ve mavi geçmiş. Dur bakayım, bana bir şans daha verecek mi? Vermeyecek. Ya kötü oldu bu daha ilk turnuvadan. Elimizde çok soğuk biliyor musun? Şu köye bir gidelim. Eyvah, 20 tane çapulcu. Saldır. Canımız %56.
Kill them all!
Kill them all. All, all. Kill them all. Hah gel, tek yakaladım seni. Köylü. Lan. Şunlara sağ kanattan girivereyim abi. Kaçtınız mı? Öldürmeyeyim mi ben sizi şimdi? Here. Tamam, bitti savaş ya, zafer. Al abi şunları. Oh, bayağı malzeme geldi. Şunu bir keselim. Deniz yağmacılarını kessek daha iyi. O ne lan? 23 tane. Eyvahlar olsun. Birleştiler, görüyor musun? Beni tuzağa çektiler. Beni tuzağa çektiler. Keseriz ya onları.
Move! Keep close! Attack! Have no mercy!
Lan hepsi benim üzerime geldi ya. Of, ne vurdu be.
Bayağı iyi vurdu bize. Bu bir tuzak elbette. Kervanda işçi kılığına bürünmüş bir grup paralı asker de var. Ama biraz destek almaları fena olmaz. Kervanımı takip et. Kervan saldırıya uğrayana kadar mesafeni koru. Ardından saldırıya geç ve haydutların işini bitir. Dövüş bittiğinde benim ajanım olan kervan başı sana 780 ödeyecek. Güzel. Kervan pususu. Kervanı hangisi şimdi bunun? Şu. Gel bakalım. Hop. Sakin. Şöyle yürüyelim abi. Birileri buna saldırana kadar yürüyelim. Mesafemizi koruyalım. Nice senelere. Ho ho ho. Çapulcu mu saldıracak bunlara? Çapulcu bize saldırmasın da. Abi yürüsene, niye yürümüyorsun? Heh. Aa, asker gönder var. Ben katılamıyorum. Neden öyle oldu? Zafer. Neyse. Güzel. Teşekkürler hanımım. Dumandı tuhafiyecisine yardım geleceğini söylemişti. Sanırım buna ihtiyacımız vardı. Karşımızdakiler oldukça zorlu tiplerdi. Yaptıklarınızı herkese anlatacağız. Lütfen armağan olarak bu malların bir kısmını alın, zaten satmayı düşünmüyoruz. İyi yolculuklar hanımım. Adamsın. Güzel. Bu kim? Adama yetişemiyorum. Gel buraya. Seninle bir konuşabilir miyim? Şu kaleye bir uğrayalım mı? Ne varmış bu kalede?
Konuş bakalım. Ben Athena Darkness. Ben Balta It'ten Açhaku. Eminim Bozkır destanlarından klanımızın adını duymuşsundur. Kuzey Itlerin anası olan Cem Çelik yeni yıl için 100 bit gönderdi bize. Eyvallah, teşekkür ederim. Adamsın. Teşekkür ederim. 2020 yılının son bitini. Başka kimlere bit atıyorsunuz beyefendi? <laughs> Kuzey Itlerin anası olan Ulu Dişi Kurdun 10 oğlundan birinin adını taşıyoruz. Devam et. Aha da bak, soruyu sorabileceğimiz bir adam buldum. Bilmem gereken bir şey var. Eğer beni kızdırırsan pişman olursun. No. Beyefendiciğim. Sadece bir konu hakkında araştırma yapıyorum. Bazı insanlar bunu 1077 yılında gerçekleşen Büyük Pendrage Savaşı olarak adlandırırlar. O 1071 Malazgirt'tir o. İmparator Nereses, Sturyalılar, Batanyalılar ve Vilandiyalılardan oluşan bir ittifakla savaşmak üzere Kuzeyitler ve Asyalıların eşlik ettiği bir orduyu önderlik etti. Orduya. Onun için bir felaketti. Ölümüyle sonuçlandı ama galip gelenlerin durumu da daha iyi olmadı. Ben orada değildim. Monçuk'un bu konuda bazı fikirleri olduğunu biliyorum. Monçuk. Artık gitmeliyim. Yoluna git öyleyse. Görüşmek üzere. Görev ilerledi mi? Aa yok. Bana kiminle konuşacağımı söyledi sadece. Monçuk'la konuşabilirsin dedi. Tamam. Şu 21 tane çapulcuyu dövmemiz yok mu ya?
Forward! Charge!
Askerlerim çok iyi gözükmekte ya. Abi Türk bayrağı neden burada gözükmüyor doğru dürüst? Abi Türk bayrağı niye doğru dürüst? Balık gibi bir şey gözüküyor. Ne oldu? Bozuldu mu bu Türk bayrağı ya? Oğlum daha savaşmadan kaçıyor bunlar ya.
Lan. Tamam. Benim adım Athena. Tanıştık. Selam Tyr. Pardon. Megan Helda. Megan Helda. Tanıştığıma memnun oldum Athena. Bana yardımların için teşekkürler. Umarım tekrar görüşürüz. Bana ettiğin yardımlar için teşekkürler. Turnuva. Katıl. Aleykümselam Oftek, hoş geldin. Şimdi kendi üzerimize bahis atalım. Katılalım abi. Onlar birbirini yesinler abi orada. Taktik bu. Onlar birbirini yiyecek. Allah bana vurdu. Lan. Lale. Ay bana vuruyorlar. Ok atın şunlara. Ok atın. Güzel. Oo, herkes tek. Sıkıntı. Herkes tekse onların ikisi orada. Sıçanzi mi acaba? Oraya doğru koşabilir miyim? Bana vurmadan. Onların ikisi bir savaşsın. Bana değil. Bana değil. Savaşın lan. <laughs> Birbirlerine soktum. Tek attı herife.
Hadi be! Vuruyordum abi ya. Vuruyordum ya. Olmadı ya. Allah kahretsin. Gitti. Paracıklar gitti. Aa, geçmiş gözüküyorum. Nasıl oldu o iş? Dur dur, geçtik. Elenmedik. Saldır. Çekirge. Bana vurma, bana vurma. Bana vurma, ağzına sıçarım senin. Batanya izcisi. İnşallah kazanırız. Hey. Ben barışçıl bir adamım. Güzel abi. Temiz. Kaç para kazandık abi? 1605. Muazzam. Turnuvayı son turda Batanya izcisini yenerek kazanıyorsun. O güzel bir kılıç aldık abi. Abi dişi kurtala. Dişi kurtala kimdi bir bakalım mı? Bunu alabiliriz abi. Atletizmi iyi. Çift elli silahları iyi. Dişi kurtala'yı alabilirim. Köle tacirleri beni küçük bir kızken ele geçirdi. İmparatorlukta bozkırların derinliklerinde yaşayan savaşçı kadınlara dair efsaneler vardı. Ve beni satarken benim de onlardan biri olduğumu iddia ettiler. Diğer kölelerle dövüşmem ve efsaneleri gerçekleştirerek onları eğlendirmem için. Belki de efsanelerde bir doğruluk payı vardır. Çünkü çok başarılı oldum ve efendimi zengin ettim. İmparatorluk kanunlarına göre artık arenada adam öldürmek yasak. Ama zenginlerin özel eğlencelerinde neler olduğuna dair hiç kimse bilmiyor. <laughs> Ya, kendi hikayemi kendim yazdım. Hiç kimse karışmıyor ve doğrusu köle kardeşlerimin birçoğunun göğsüne bıçağını saplamış olmalıyım. Suçluluk duymuyorum. Beni öldürmeye çalışıyorlardı ve bazıları buna oldukça yaklaştı. Yapmam gerekeni yaptım. Evet. Söylenecek başka bir şey yok. Efendim sadist hayvanın tekiydi ama kazandıklarımı elinde tutmama ve sonunda özgürlüğümü satın almama izin verdi. Beni zorla yanında tutarsa eninde sonunda gırtlağını keseceğimi de anlamış olabilir sanırım. Sonuçta işte buradayım ve bildiğim tek yoldan geçimimi sağlamaya çalışıyorum. Diğer insanların kanını dökerek bana verebileceğim bir iş var mı? Birliğimde senden faydalanabilirim. 2550 istiyorsun. Gitti paracıklar, paracıklar. Paracıklar gitti.
Aldım seni dişi kurt. Bendensin. Dişi kurt. Seni aldım dişi kurt. Benden bugünlük bu kadar. Çünkü birazdan çocuk gelecek servisten. Kaydet ve çık yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hikayeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.